Herkese merhaba. Cüneyt'in Pusulası geri döndü ama nasıl? Almanya'da yaşam olarak artık hem Cüneyt'in Pusulası olarak devam edeceğiz gezi videoları olarak, hem de şu an Almanya'da yaşam, yani araba fiyatları olur, market fiyatları olur. Eğer ileride buraya gelmek isterseniz de ben de size yararlı olabilecek bir şekilde videolar çekeyim dedim. İlk olarak da araba fiyatları olarak başlıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, ilk düşük bütçeli arabalar çekelim dedik. Şu an Opel Corsa'nın yanındayız. Rengi çok güzel, gök mavisi. Fiyatına bakalım. Hem sizin için de elime bez aldım, yani camlar ıslak. Sileyim siz de görebilin rahat diye. Ee, Opel Corsa bir iki kaç modelmiş? iki bin yedi model, iki yüz sekiz binde ve fiyatı da iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yani euro. Ee, yani araba fiyatları gördüğünüz gibi Almanya'da, yani Türkiye'ye nazaran bambaşka. İnsanın görününce aklı duruyor. İlk geldiğinde ben de öyle olmuştum. Burada bir Opel Combo'muz var. Fiyatı ne kadar bilmiyorum, bir bakalım. üç filandır diye düşünüyorum. Fiyatı beş bin dört yüz elliymiş. Yani bu iki bin yedi, aa, kilometresi düşük de yani Opel Combo bir altı. Ee, iki bin yedi model beş bin dört yüz elli euro. Kilometresi düşük de olduğu için arabanın içine de bir bakalım da. Camları şöyle bir silelim. Gayet de güzel. Benim de çok hoşuma gidiyor. Yani bir aile arabası veya bir ticaret arabası olarak kullanılabilir. Şöyle bir dıştan da göstereyim arabayı. Bayağı bir çeşit, bayağı bir araba var işte, hepsini bakalım. Şu anki bu da Opel Corsa, aa, bu Opel Vectra. Gayet bir station aile arabası. Çoğunlukla bu tarz arabalar tercih ediliyor Almanya'da. Opel Vectra Caravan iki nokta iki iki bin sekiz model. Kilometresi yüz seksen altı binde ve fiyatı üç bin dört yüz doksan dokuz euro. Bunun Türkiye fiyatı ne kadar bilmiyorum. Zaten şu an ekranda hep onları koyacağım. Türk ara-, araçların Türkiye fiyatları olarak da. Yani bu araç Türkiye'de ne kadar? Sizin tahmininiz aşağı yorumlara yazarsanız. Şimdiki sırada yine Opel Corsa ama bu demeysin kaç model bu? iki bin altı mı? Yani iki bin beş model Opel Corsa. Türkiye'de de çok tutuldu bu arabalar. Opel Corsa bir iki. Tam böyle bir genç arabası, ilk ehliyetini alanlar için. beş model, e, yüz yetmiş yedi bin kilometrede ve fiyatı bin, yani iki bin euro diyelim size. iki bin euro bu Türkiye'de hemen hemen baksan şöyle bir kırk elli bin T L arasında vardır diye düşünüyorum. Arabanın içine bakalım. Ya zaten bunlar hep aynı kasa olduğu için, yani Opel Combo ile demin baktığımız araçla içi çok gösteremiyorum şu an, parlıyor ama hemen hemen aynı.
Çünkü aynı kasa. Ön tarafı da aynı zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek <laughs> yok. Opel Combo'nun önü, Corsa'nın önü aynı. Şu an Ford Fusion. Aynen Ford Fusion. Türkiye'de de var. Bunlar bayağı tutulan arabalar şu an baktıklarımız zaten ya. Ford Fusion e, bir, bir yirmi beş. Kaçmış fiyatı? Şurada yazıyor. bin altı yüz elli euro. Kilometresi iki bin beş model. yüz kırk sekiz binde. Gayet yani şu araba bin altı yüz elli euro. Yani şu arabaya bin altı yüz elli euro. Gayet mükemmel yani. Gayet. Ford Fusion bu şekildeydi. Şu anki sıradaki araba Volkswagen Passat. Yani Volkswagen Passat zaten Türkiye'de tutulmamış bir araba değil. Gayet de güzel. Zaten bu kaç model? iki bin beş mi? altı mı? Gayet uzun. Yani tam bir güzel aile arabası. Hatta patron arabası da olabilir. Fiyatına bakalım. iki bin, oo, bin dokuz yüz doksan sekiz modelmiş bu. yüz, iki yüz bir bin kilometrede. Benzinli. Tüyü de varmış. Neyse. Fiyatı bin yedi yüz elli euro. bin yedi yüz elli. Bu arabanın şu an Türkiye fiyatını düşünemiyorum ben. Var mıdır bir kırk? Yoruma yazın görelim. Ben de zaten sahibinden bakıp sizlere söyleyeceğim bunların Türkiye fiyatlarını. Arabanın hatta içine de bakalım. İçi iki bin dört modelmiş bu arabamız. Honda Jazz bir iki. yüz, yüz seksen dokuz bin kilometrede benzin. Fiyatı da bin yedi yüz elli euro. bin yedi yüz elli. Türkiye'de bu düşünüyorum da şöyle bir elli altmış vardır. Yani bu Türkiye'de elli altmış vardır. Neyse sıradakine geçelim. Volkswagen Golf dört olması lazım bu. Efsane kasa diye geçiyor zaten. Fiyatı fiyatı yazmıyor kardeşim. Ne yazmıyorsunuz ya? Fiyat niye yok? Bunda fiyat yok. Neyse yanında bir Citroen var. Şu an zaten önce bir düşük bütçeli bir ara, araçları çekiyoruz. Ondan sonra orta bütçeli, sonra yüksek bütçeli Mercedes'in bayiliğine falan gideriz. Şu an bu Citroen C dört mi? Kaç bu Citroen? Aynen Citroen C dört. Ee, kaç bin? iki bin beş model bir altı iki yüz yetmiş dokuz, iki yüz yetmiş bin kilometrede Euro dört ve fiyatı da bin dört yüz doksan, bin beş yüz euro. E tabi bunlarla pazarlık yapabilirsiniz buradaki araçlarla. Arabanın içine bakalım. Arabanın içi de dışı gibi güzel. Ama ben Citroen'lerde sevmediğim tek şey direksiyonu. Ortası kalıyor ama etrafı dönüyor. İnsan bir değişik oluyor onda. Yan tarafta bir tane daha galerci var. Oraya geçeceğim. Şuradan tellerden şöyle atlasam geçsem olur. Şimdi nereye geldim ben? Bambaşka araçlar var ya. Bayağı bir hem de. Bak Touran. Çok tutuldu burada. Manyak tutulan arabalardan. Şu. Neyse şuna bakalım. Volkswagen Lupo. Yani çoğu genç ilk ehliyeti aldığında Almanya'da bunları sürüyor. Ben hiç Türkiye'de görmedim bu arabayı. Yani Türkiye'de o Toros'tan, e, Tofaş'tan farklı olacağını düşünmüyorum. Ama yani çoğu kişi bunu kullanıyor. Hyundai Lupo muydu? Yani Fox mu yoksa? Tam hatırlayamadım, şu an bakarız. Fiyatı beş yüz elli euro bu arabanın. Şöyle bir göstereyim. Bu arabanın fiyatı beş yüz elli euro. İçine de bir göstereyim. Ya çok sade. Hatta dört e, kışlık lastikleri de varmış. Arabanın içi de şöyle. Size göstereyim. Yani sade bir araba. Normal bir güzel kullanılacak bir araba. Şurada bir teyp boşluğu var. Oraya bir teyp takar, bir flash, tamam. <laughs> Neyse. Ee, bu da aynen Volkswagen Lupo'ymuş. Arkası bu şekilde. Oo, Land Rover. Land Rover Jeep. Araba da ama cidden çok iyiymiş ya. İçine bakalım, fiyatı göstermeden. İçine bakalım. Şöyle içini gösterelim size. Ben arabayım diyor ya. Ben arabayım diyor. Bunun fiyatı <laughs> Land Rover. Türkiye fiyatını bilmiyorum ama Land Rover Freeland dört çarpı dört. Kilometresi kaçtaymış kilometresini öbür tarafa mı yazdınız? Kilometresi iki yüz binde. Yani hemen hemen iki yüz binde ve fiyatı bin dokuz yüz euro. Yani ben tam yuvarlak söylüyorum size. Ama tabi bu arabalarla pazarlık yapabilirsiniz burada. Lira var dört beş tane. Onların olduğu yere geldim. Land Rover. Şunlar zaten Türkiye'de <laughs> arka sokaklardaki Hüsnü Komiser'in sürdüğü araba. <laughs> Çok iyi. Ama bunun Türkiye fiyatını koyacağım size. Şu an bu da aynı şekilde zaten bunların kasaları aynı. Ee, işte Fiat Ducato iki bin üç yüz euro. iki bin beş model bu aracın. Neyse şu an B M W var karşımda. Şu an bir düşük bütçeli arabanın biraz dışına çıktık gibi. B M W. Türkiye fiyatı ne kadar bu aracın? Bir yazın. Cidden çok merak ediyorum. Ben size zaten şu an ekranda gözükecek de siz yine bir yorumlara yazın bu aracın Türkiye fiyatı ne kadar diye. Yani çünkü bu araç var mı fiyatı? Yokmuş ya. Aynen Türkiye fiyatını yazın. Burada bu araç hemen hemen on bine yakındır diye düşünüyorum veya sekiz bin. Eğer kilometresi yüksek değilse. Çok araçlardan anlamam da. Neyse şu an bir Audi var. Audi A dört. Kaçmış motorda? iki sıfır. Audi A dört. Bakalım bir Audi'mize. Zaten Audi ben arabayım diyor ya. Ben arabayım diyor. Şimdi lastikleri de var. Her şeyi var Audi'nin. Şu direksiyonu bitiriyor. Oo. Fiyatı da şeymiş. Bu şu an bizim konseptimizin dışına çıktı biraz. Audi A dört iki bin altı model iki sıfır, iki yüz on üç bin kilometrede ve fiyatı dört bin dört yüz euro. Tabi buna yani ben şu an yuvarlayarak söylüyorum yani dediğim gibi, ama buna yani bu araca pazarlık yapabilirsiniz. İçinde zaten kışlık lastikleri de var. Bu araca pazarlık yapabilirsiniz. Neyse ben şu an şuradan bir devam edelim. Buradan aha, tam bir aile arabası. yedi kişiliktir diye düşünüyorum. Fiyatı ne kadardır? Şöyle bir göstereyim. Toyota. Zaten Toyota Almanya'da çok, Türkiye'de de hatta dünyanın en sağlam arabalarından diyebilirim. Çünkü çok çabuk bozulmuyor. Hemen bozulmuyor. Fiyatını bir merak ettim. Bir bakalım. Sizin için bez de aldım elime yani. Camlar ıslak ve sizin için bez de aldım. Toyota Avensis. Ee, iki bin dört model. iki yüz elli dört bin kilometrede ve fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz euro. Şu aracın. Şu. Kilometresi yüksek olduğu için biraz düşük. Ve şu B M W'ye geldik. B M W tam böyle genç arabası. Duruşundan belli.
Tam böyle yanlanacak bir araba ya. Araba da yani ben arabayım diyor. Böyle bir araba mı alsak ki? <laughs> Neyse fiyatına bir bakalım. B M W üç yüz on sekiz i iki bin iki model. iki yüz üç bin kilometrede ve fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz iken bin altı yüz euroya düşürmüşler. Yani daha da bin beş yüz alabilirsiniz. Belki daha da indirim yaptırabilirsiniz bu arabaya. İndirimli olur. İçine bakalım bir. İçi de yani bayağı güzelmiş ya. Ya B M W şu direksiyon. Ya B M W ya. B M W abi. Broadway. <laughs> Broadway. Neyse B M W üç on sekize baktık. Bu Toyota Corolla olması lazım. Bu satılmış. Verkop'ta yazıyor. Şuna bir bakalım. Abi fiyatı yazıyormuş. Şu aynen yazıyor. Ford C Max. Türkiye'de bunun fiyatı bana göre şöyle bir elli altmış vardır diye düşünüyorum bu aracın fiyatı. Net. Evet, buradaki fiyatına bir bakalım. Ee, Ford C Max iki bin, camı da silivereyim de. <laughs> Ford C Max iki bin yedi model. Kaç bindeymiş? iki yüz on bin kilometrede yaklaşık diyor öyle yani. Ve fiyatı bin iki yüz doksan dokuz euro. Türkiye'de bu araç fiyatını. Şimdi çok, C Max'lar Türkiye'de çok tutuldu. Yani ben Türkiye'de gelmeden önce bayağı bu C Max'lardan vardı. Neyse biz sıradaki arabaya geçelim. Audi. Tekrar Audi'ye geldik. Bu yani arada böyle şu an bizim çektiğimiz arabaların fiyatları e, bin beş yüz aynen hemen hemen yani düşükten üç bin dört bin arası çekiyorum. Düşük bütçeli, sonra orta bütçeli arabalara geçeceğiz. Şu an bu araba Audi kaçtı bu? Audi A altı mı olması lazım? Audi A dörtmüş. Audi A dört iki bin sekiz model, yüz altmış yedi bin kilometrede ve fiyatı dört bin yüz doksan dokuz euro. Gayet mükemmel. Audi'nin içine bakalım. Audi'nin içi... Oo, alarmı da varmış. Öttürmeyelim alarmını. Audi bu şekildeydi. Sıradaki tekrar B M W. Bu doksan vardır diye düşünüyorum ya. Her şey evrakları falan orada. B M W beş yirmi beş i benzin, L P G'si de varmış. L P G'li gaz iki bin iki model ve fiyatı iki bin yüz doksan dokuz euro. Abi kilometresini yazmamışsınız da yani araba şöyle bak, araba ben arabayım diyor ya. Şöyle bakın ya. Geri koltuklar, otom zamanın arabası ya. Zamanın B M W araba. Uf, mükemmel ya. Çok hoşuma gitti bu araba, iki bin iki model iki bin yüz doksan dokuz. Ama biraz pahalı geldi demin ki B M W'ye bakarak bana. Neyse. Şu an Ford Focus var karşımızda. Ford Focus. Bunu sevenler vardır Türkiye'de. Hatta bu modeli çok tutuldu ya. Şu an fiyatı size nedir? Şu an Türkiye fiyatı ekranınızda. İlk önce Türkiye fiyatını göstereyim. Bu arabanın da Türkiye fiyatını gördünüz şu an ilk başta. Ve şu an bu arabanın fiyatı, yani size şaka yapmıyorum ama dokuz yüz euro. Bu arabanın fiyatı burada dokuz yüz euro. dokuz yüz euro yani üf, insan neden <laughs> Almanya veya yurt dışına çıkası geliyor? İşte bu yüzden. Ford Focus iki bin altı model dizel ve fiyatı dokuz yüz euro. Ben de inanamadım şu an bu arabanın dokuz yüz euro olduğuna ya. Abi yanlış mı yazdınız yoksa?
Arabanın içi de çok güzel. Şu kokular. Şu arabaya bir bakalım. B M W. Ama abi satmışsınız bu arabayı ya. Satılmış. Neyse. Almanya'da en çok arızası çıkan arabalar bunlar. Al- Almanya'da ilk araba alacaksın, aile arabası, bunlardan kaçınman lazım. Çünkü çok arızası çıkıyor. <laughs> Yani haftada bir kere sanayiyi boyluyorsun. Neyse, fiyatı yazmıyor bu arabalar, yok mu? Aha, fiyata geldi. Fiat Punto. Türkiye fiyatını bilmiyorum. Ama yani Türkiye'de bence bu araba elli altmış belki daha fazla, seksen bile vardır. Şu an şuna bir bakalım. Ben bile yani fiyatı ne kadar? Siliyorum. Sildim. Fiyat dokuz yüz doksan dokuz euro. Audi görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Audi Türkiye fiyatı kaç bin bilmiyorum. Tam bir aile arabası şu an bu gösterdiğim. Audi A dört. bir dokuz motor. <laughs> iki bin üç model. üç yüz beş bin kilometrede. Şu an ben zaten uzun tutuyorum. Siz de detayları daha iyi görün diye. A B S, M A B S ve fiyatı iki bin yüz doksan dokuz euro. Yani bu tarz arabalar buralarda çok ucuz ya. Yani bunun fiyatı, Türkiye fiyatını da koyuyorum şu an ekrana. Gayet çok ucuz ya. Benim çok Volkswagen Golf dört. Mükemmel bu araba ya. Tam bir var ya, gençlerin burada alabileceği en ucuz ve güzel sade arabalardan birisi. Ve bunun fiyatı Golf. Volkswagen Golf beş iki bin beş model. iki yüz bir bin kilometrede ve fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz euro. Bitirdin abi sen şimdi bu arabanın fiyatını görünce ya vallahi. Neyse, araba bu şekildeydi. Golf beş Türkiye fiyatı. Yani gözünde olacak Türkiye fiyatı şu an ekranınızda zaten. Onları da bakıp sizlere göstereceğim. Bu aracın fiyatı Peugeot iki yüz yedi bir dört. Arabanın rengi çok hoşuma gitti. Burada çok tutulmadı bu arabalar ama yine var. Ama Türkiye'de Peugeot'lar, Peugeot iki yüz veya Peugeot'un markaları çok tutuldu. Şu an Peugeot iki yüz yediye bakıyoruz. Peugeot iki yüz yedi iki bin altı model. yüz yetmiş yedi bin kilometrede benzin ve fiyatı, e, bin dokuz yüz doksan dokuz euro. iki bin euro diyelim biz bunu. Tabi bunlar pazarlık yapabilirsiniz. Şu araçta. İçini ben yine göstereyim de bazıları içini göstermiyor demesin. Unutuyorum şu an arabalara tek tek bakmaktan. Yan taraftan göstereyim ya. Şu arkasını da göstereyim size. Peugeot iki yüz yedinin. Hatta Golf beşin de. Yani arabalar ben arabayım diyor kardeşim şimdi. Yalan söylemeyelim. Yine arabalar güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Neyse. Ya şurada bir Mercedes var. Bence fiyatı şöyle bir üç bin falan vardır diye düşünüyorum. Mercedes neymiş? Mercedes Benz A Class A bilmem ne. Neyse. Bilmiyorum bu arabanın fiyatı. Türkiye'de hiç görmedim. Burada görüyorum ilk defa bunları zaten. Şöyle Mercedes. Yani fi-, e, ismi neymiş? Mercedes Benz A Class A. Neyse. E, iki bin altı model. iki yüz otuz dokuz bin kilometrede. Dizel. Fiyatı bin üç yüz doksan dokuz euro. Ya kardeşim bu ne ya? Bu Türkiye'de var ya, net söylüyorum size. yüz bine yakın mı bilmiyorum artık. altmış yetmiş bin vardır ya. Bu araç ya. Ya bu video biraz uzun olabilir, kusura bakmayın. Sizlere de bayağıdır uzağım. Ee, bir okul süreci geçirdim. O yüzden hem okul hem videoları yetiştiremedim. Şu an bir tatil var zaten. O arada video toparlayıp bundan sonra size video sıkıntısı çektirmemeye çalışacağım inşallah diye düşünüyorum. Neyse biz devam edelim. Mitsubishi. Türkiye'de hep zeytincilerin kullandığı araba bu. Yani ben Türkiye'de hep gördüm, zeytinci, peynirci veya manav veya halci hep bu tarz arabaları kullanıyor ya. Hep. Neyse şu an biz geziyoruz arabaların arasında da. Aha, kabriyoların yanına geldik.
B M W'lerin yanına geldik. Aha, Kangoo. Bunun sevdalısı çok Türkiye'de. Kangoo. Hatta benim <laughs> arkadaşım Türkiye'de bu Kangoo'ların hastası adam ya. Hastası hastası kardeşim, bak senin için çekiyorum bu videoyu. Sana şu Kangoo'nun bir ne kadar olduğunu göstereyim bir kardeşim. Bak, benzinli Kangoo. Renault Kangoo bir iki motormuş. Motoru biraz düşük geldi bana. bir iki iki bin yedi model, yüz doksan dokuz bin kilometrede ve fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz euro. Benzinli. Tabi bunu burada pazarlık yapabilirsiniz bak. Ford Kangoo. Mütevazi bir aile arabası. Bir seri haline getirelim. Siz de bir görün yani Almanya'daki araba fiyatları nasılmış. Neyse. Fiorino Türkiye'de çok tutuldu. Hatta bunu e, aile arabası olarak şu an burada bu iş arabası olarak, ticaret olarak kullanılıyor diye düşünüyorum. Fiat dizel, e, iki bin sekiz model, bin dört yüz doksan dokuz, bin beş yüz euro. Şeyi yazmıyor, kilometresi büyük ihtimalle kilometresi yüksek olduğundan dolayı yazmıyor. Neydi bu aracın markası ya? Unuttum, şöyle bir arkasından bakalım. Şöyle bir hemen şuradan baksam bir. Aynen. Ha, Espace. Ee, şöyle içini de göstereyim. Arabanın içi açıkken. Ama tasarımı güzelmiş de şu ortada <laughs> bilmiyorum bir değişik oldum ya. İçi büyük, yedi kişilik. Fiyatı kilometre yüksek olduğundan dolayı düşünüyorum. Dizel dört yüz doksan dokuz euro. Yani ben tam göstereyim de bana sonra inanmazsınız. dört yüz doksan dokuz euro ya bu aracın fiyatı. Toyota Yaris. Tam fiyatına bakıyorum. Hmm, bir sıfır motor, iki bin beş model, yüz yetmiş bin kilometrede, fiyatı iki bin yüz doksan dokuz euroymuş. Şu Audi A sekiz Türkiye'de makam aracı olarak geçiyor. Hatta valilikler, valiler çok kullanıyor bu aracı. Şöyle hemen göstereyim. Hatta geniş açıdan göstereyim. Audi A sekiz. Arabada ben arabayım diyor. Zaten şu an e, arada size böyle bir pahalı araçlar da göstereyim. Çünkü or-, orta bütçeli arabalar ne kadarmış Türkiye, yani Almanya'da. Audi A sekiz üç sıfır iki bin üç model, iki yüz altmış beş bin kilometrede, benzinli, dört bin dokuz yüz elli euroymuş. İçinde göstereyim. Arabanın içi çok hoşuma gitti ya. Deri, ten rengi derisi, A sekiz. Ara, Zeus. Araba ben arabayım diyor ama bak. Araba ben arabayım diyor. Başkaları da bakmaya geldi şunun arabalar büyük ihtimalle. Neyse, Audi A sekiz. Şu an Opel Vectra'nın yanındayız. Türkiye'de çok tutuldu bu arabalar. Hatta bayağı tutuldu. İçini şöyle bir göstereyim arabanın da. İçi gayet güzel. Opel Vectra bir sekiz, e, iki bin üç model, yüz elli yedi bin kilometrede, benzinli ve fiyatı bin dokuz yüz elli euro. Bak net söylüyorum, bunun Türkiye fiyatı, dur şuradan alayım. E, Türkiye fiyatı bilmiyorum da hemen hemen altmış yetmiş bin T L vardır. Belki daha fazla. Bak burada görüyorsunuz bin dokuz yüz elli euro. Bu aracın fiyatı bin dört, e, dört bin dokuz yüz elli euroydu. Bu araç da zaten hemen hemen öyle. Zaten Türkiye fiyatlarını göreceksiniz ekranda. Neyse. Volkswagen Golf dört mü neydi bu? Tam bilmiyorum. Türkiye'de bu araçtan hiç yok. Benim yaşadığım şehirde hiç görmemiştim. Hiç bilmiyorum böyle bir araç olup olmadığını. Neyse. Ama Almanya'da çok tutuldu aile aracı olarak. Volkswagen Golf bir dört, e, iki bin dokuz model. yüz otuz sekiz bin kilometrede, benzinli, otomatikmiş bir de ve fiyatı dört bin dokuz yüz elli euro. Yani Türkiye'de bu araç yok diye biliyorum. Ben yine arayacağım. Bulabilirsem ekrana koyarım. Türkiye'de bu araç yok diye biliyorum. İçine Volkswagen. Ya tam şey ya, Volkswagen Golf altı kasası var. Aynı Golf altı kasasının station'ı. B M W. Kaçmış bu? Şöyle bir göstereyim. iki bin bilmem kaç model diye düşünüyorum şu an, tahmin edemedim. Jeep B M W'nin X beşi kardeşim.
X beş üç sıfır motor, iki bin iki model, iki yüz seksen iki bin kilometrede fiyatı kardeşim dizel otomatik ya. Fiyatı üç bin sekiz yüz elli euro ya. üç bin sekiz yüz elli euro şu gördüğünüz aracın fiyatı. Türkiye'de net söylüyorum doksan yüz bin, yüz bin T L diye düşünüyorum bak. Ekrana koydum zaten de. Ford Focus, Volvo. Aynen Volvo. Tank arabaların yanındayız. Evet kardeşim, tankın yanındayız. Volvo neymiş bu? Volvo S seksen. Görüyorsunuz. Hatta bak farlar da silecekler bile var. Neyse. Volvo S seksenin yanındayız. Tank arabanın yanındayız Volvo'nun. Volvo S seksen. Tüyü daha varmış ee, ama modeli de yüksekmiş ya. doksan dokuz model, iki yüz elli bir bin kilometrede benzinli. Fiyatına gelecek olursa kardeşim bin dokuz yüz elli euro. İçine de bakalım aracın. Türkiye fiyatı bilmiyorum yani. Görüyorsunuz Türkiye fiyatını şu an ekranda. İçi parlıyor, gösteremiyorum. Gösteremiyorum. Zaten bunun şu an yeni kasaları çıktı. Yeni kasaları da çok güzel ama. Galericiler sokağı mı diyeyim artık buraya. <laughs> Bir sürü galeri var. Hepsini geziyoruz. Aha. Peugeot iki yüz kaçtı bu? Peugeot bilmem kaç. Unuttum. Türkiye'de çok tutuldu. Gençlerin, yani benden büyük abilerimin sürdüğü ve çok beğendiği araba. Oo, fiyatı mükemmel ya. Kardeşim bu ne? <laughs> Fiyat Peugeot iki yüz altı. Peugeot iki yüz altı klimalıymış. Hemen fiyatını göstermeden şöyle yaklaştırayım. Ee, iki bin altı model, iki yüz yirmi üç bin kilometrede benzin. Benzin çok yakar mı bu ya? Bilmiyorum, neyse. Fiyatını gösteriyorum. beş yüz doksan dokuz euro kardeşim bu araba. beş yüz doksan dokuz euro lan. Bu araba beş yüz doksan dokuz euro ya. Bu araba bak, bu araba. İçini göstereyim. Oğlum tam bir genç arabası ya. Mükemmel. Çok hoşuma gitti ya. Peugeot iki yüz altı ya. Çok hoşuma gitti. Dur şunun içini bir göstereyim. Üstü de açılabiliyormuş ha bu arada. Ki ya Peugeot iki yüz altıları biliyorsunuz zaten ya. Bu arabalar mükemmel ya. Vay be, Peugeot iki yüz altı. Burada şu an hatta duraklatıp çektiğim yerde burası bayağı bir galeri var. Bir tane şurada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane galeri var. yedi tane galeride gezdik bugün. Niçin? Sizin için. Cüneyt'in Pusulası'ndan bugünlük bu kadar demek isterdim ama bugün Cüneyt'in Pusulası değil, Almanya'da yaşamı çektik. Yani <laughs> Almanya'da yaşam olarak arabaları gösterdim sizlere. Tabii gösterdiğim arabalar bin ile yani sıfırdan iki bin üç bin euro arasındaydı. Tabii bunların Türkiye fiyatlarını da gördünüz siz şu an. Yani ekranlarda onları da gösterdim sizlere. Şu an bulunduğum yer, hemen video son vereceğim ama bulunduğum yeri hemen size bir anlatayım. yedi tane Türk galerisinin bulunduğu yer. Hatta şu an saysam bir tane tam orada var köşede. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane galerisinin olduğu yerde çektim bu videoyu. Bayağı şey oldu. Arabalar gösterdim siz, sizlere. Zaten o gö- arabaları göreceksiniz. Hatta fragmanda ilk başta ben hatta o Land Rover vardı, aklımda kaldı. O arabanın o fiyatı çok mükemmeldi. Uzatmadan artık bitireyim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.